Evet arkadaşlar, burası Yeni Asya Gazetesi Yönetim Kurulu İdaresi. Hmm. Evet, Mehmet Kutlular. Evet, rahmetli Mehmet Kutlular abinin odası burası. Ha, Genel Yayın Yönetmeni Kazım abinin odası. Evet. Selamünaleyküm. Böyle kapıyı açık görünce çektim de Kutluların odasını hatırladım. Evet, selamünaleyküm. Maşallah, barakallah. Evet. Buralar gördüğünüz gibi duvarlar böyle şeyler de asılı arkadaşlar. Bakın şurada kırmızı, kırmızı, ehli dalaletin vekili kırmızı sözler. Burası tekrar Yeni Asya'nın Nur menzilleri. Evet. Burası da Yeni Asya. Evet, çıkış. Buradan da bir yere çıkış varmış ama muhasebe bölümü. Evet. Manası isim ve resim gerçek değildir. Asya. Evet arkadaşlar. Şöyle dördüncü kattan aşağı doğru da indik. Ben tarihim, ben yakın tarihim. Evet, burada da sevkiyat, arşiv, Özgür Anayasa, Darbesiz Türkiye. Evet. Evet, her katın merdivenlerin duvarlarında böyle şeyler asılı. Arkadaşlar bakın şöyle gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Nerelerde olduğunu, evet. Buradan aşağı inerken böyle yine. Buradan da aşağı merdivenlerden. on iki, yirmi yedi. Evet dostlar. Yeni Asya gazetem böyle. Merdivenler aşağı iniyor. Zorunlu eğitim. Zorunda mıyız? Selamun Aleyküm. Ve rahmetullahi ve berekatühü. Ebeden daima. Namazı kılıp geliyoruz. Evet efendim. Yeni Asya'mız böyle bir yer. Maşallah, barekallah. Evet arkadaşlar. Boğaz Köprüsü'nün temeli atıldı. Evet. Üstadın Çamdağı. Evet, evet, evet. Şöyle. Yeni Asya'nın girişi böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle Yeni Asya gazetesi. Asya bina. Büyük ihtimalle bu bina şöyle yıkılır. Yani bu değişimde yıkarlar. Yeni Asya gazetemizin binası. Çok kaç yıllarında yapıldığını çok iyi bilmiyorum ama bin beş yüz sekiz sokak, bir Taksim üç. Şu anda yine cami yanında.
Bu camiye öğlen namazı kılmaya gidiyoruz inşallah nasip olursa. Evet dostlar. Bu da Yeni Asya'nın arka duvarı. Ha, bakın birçok yerler çatlamış. Burası yangın merdiveni. Yeni Asya gazetesi bu. Bunun tepesinde Yeni Asya gazetesi diye şey var. Hmm. Evet. Aa, bu camiye buradan da girilmiyor. Bakalım girecek bir yer bulabilecek miyiz? Bakın şöyle Yeni Asya'mla beraber şöyle bakın camiyi göstereyim size. Yeni Asya burada. Evet. Bir tek bizim binamız kalmış burada. Eski olarak inşallah hayırlısıyla Rabbim onu da yenilemeyi nasip eder. Evet, müştemilatlı güzel bir cami yapmışlar burayı. Ama giriş kapısını daha bulamadık. Bütün camiyi tur attım galiba. Evet dostlar. Ee, Bağcılar Müftülüğü Cevat Yerlikaya Nevşehirli Hacı Cevat Yerlikaya Camii'ymiş bu camimiz. Evet. Şöyle uzaktan da bir çekeyim ya. İstanbul'u özlemişiz. Evet. Cevat Yerlikaya. Kimdi bu Cevat Yerlikaya? Heh. Gazetemi görüyor musunuz? Cami de şöyle. Cevat Yerlikaya Camisi ile iki bin on sekiz. beş sene olmuş yapılalı ya biz buraya. dört beş senedir gelmemişiz arkadaşlar. Evet.
Görüyor musunuz? Yeni Asya'm böyle işte. Çok güzel. Evet. Cami zaten başlı başına ayrı bir güzel. iki bin on sekiz iki bin yirmi üç be. beş sene olmuş. Evet, ışıkların yandığı yer. Yeni Asya gençyorum.
Aldın mı abdest?
Ağlıyorum size. Allah Allah illallah ya. beş senedir gelmemişim arkadaş ya, baksana. Hasbunallah. Cevat Yerlikaya Camii Külliyesi Vakfı. Çok güzel. Allah rahmetiyle muamele etsin. Allah böyle hizmet edenlerden razı olsun inşallah. Evet arkadaşlar. Evet, şadırvanın her şeyini o kadar güzel yapmışlar ki anlatılacak gibi değil. Ama